Şimdi Çin'in Shenzhen şehrine geldik. Burası bir sahil şehri. Şu anda bulunduğumuz yer Shenzhen'in sahil yolu. Tatilde olduğumuz için de çok fazla sayıda insan var. İşte herkes çoluğunu çocuğunu almış. Burada sahil boyu yürüyorlar. İşte bisikletli çocuklar, aynı Türkiye'deki gibi. İşte piknik yapanlar burada 10 kilometre boyunca yürüyebiliyor, bisiklete binebiliyor. Hemen karşımızda Hong Kong. Shenzhen ile Hong Kong'u birbirine bağlayan bir köprü var burada. Bu karşı taraflar. Orayı da ayrıca çekeceğim.
Buralar hep Hong Kong. <laughs>
Buralar hep Hong Kong. Karşı tarafı ayrıca çekeceğim. Şu anda çok yakınız. Hong Kong zaten özerk bir bölge. Çin'e bağlı özerk bir bölge. Biraz daha işleyişi farklı. Yani kullanılan uygulamalar, ödeme sistemi, ondan sonra internetin serbest oluşu orada, yani Google'ın, işte YouTube'un, diğer sosyal platformların serbest oluşuyla orası biraz daha farklı. Biz şu anda Çin tarafındayız. Hava da gayet güzel. 24-25 derece. Tam bir tatil günü.